Merdanelik asaleti meydanda bellidir. Hayber günü babasını kim sordu Düldül'ün? Düldül bir katırdır ya.
Hmm.
Yani babası eşek. Sormuşlar katıra kimlerdensin diye, at dayım olur demiş. <laughs> Anasından, çünkü babası eşek söyleyemiyor.
<laughs> Atlayayım çok.
Düldül diyor bir katır olduğu halde Hayber günü ona babasını soran oldu mu? Merdanelik asaleti meydanda bellidir diyor.
Ne kadar güzel bir Ne kadar güzel teşbih.
Yani abi ya şimdi göster kendini ya, Allah Allah, tam zamanı işte yani diyor. Yani babam şuydu da bilmem neydi de yani Rüstem'e diyor, baba, pederinden Rüstem'e diyor hazine ve leşker mi kalmıştır? Babasından diyor Rüstem'e hazine mi kaldı miras? Asker mi kaldı? Ne oldu o? Celadetiyle, himmetiyle, niyetiyle ordusunu da kurdu. Gereğini yaptı. Onu da gene Şeyh Galip Üstad söylüyor. Yani sen seni idrak edince, sen seni tanıyınca, hoşça bak zatına dediği o işte. Sen kendini tanıyınca bir şeye ihtiyaç yok, yardıma ihtiyaç yok.
Hmm.
Gayrıdan, zaferden kes ümidin, gayrıdan imdat lazımsa diyor şair. Birinden yardım gelecek de kazanacağım diyorsan o ümidi ki o işi aç diyor. Ne varsa sende var yani.
Öyle olmaz ya. Ya.
<laughs>